İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Evet, fark ettiniz. Saçlarımı kestirdim. Evet, daha önceden takip edenler fark etmişlerdir. Ee, ligler araya girince biraz psikolojim bozuldu. Dedim saçlarımı kestireyim. Belki biraz düzelirim falan. Sonra bir baktım bayağı beyazlatmışım. Yani şaka maka bayağı beyazlatmışım. Ee, aslında hep beyazdı biliyorsunuz, boyuyorum aralarda. Evet arkadaşlar, şaka bir yana. Şimdi önümüzde çarşamba ve perşembenin güzel maçları var. İçlerinden güzel oranlar buldum. İddiası olan var, iddiası olmayan var. Gol olacak maç var, olmayacak maç var. Onların hepsini ayarlamaya çalıştım. Hem çarşambanın maçlarını aldım, hem perşembenin maçlarını aldım. Perşembede çok güvendiğim maçlar var ee, özellikle ama çarşamba da güzel bence. Evet, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz katıl gruplarımız var. Biz katılda hala çalışmaya devam ediyoruz bu arada. Ee, sponsor paketimiz var. Katıla özel, aynı zamanda katıl canlı grubumuz var ve V I P grubumuz var. Ee, bunlar için ayrı ayrı e, açıklamalar var. İsterseniz bize Instagram'dan yazabilirsiniz. Ee, İddaa Muhabbetleri T V olarak orada bulunuyoruz. Aynı zamanda Telegram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ücretsiz bir Telegram grubumuz var. Oraya da üye olursanız oraya da N B A'ler atıyoruz biliyorsunuz. Şimdi Golden State Boston finali var. Onu da değerlendireceğiz. Onun dışında da zaten bu önümüzdeki yirmi gün boyunca milli maçlar var. Sonra kuzey liglerimiz devam edecek. Ee, Norveç, İzlanda, onları takip ediyoruz biliyorsunuz. Bu arada hazırlık maçları falan onları da takip edeceğiz derken zaten yavaş yavaş ligler geliyor. O yüzden katıla bekleriz. Biz orada çalışmaya devam edeceğiz yazda olsa. Siz de eğer takip etmek isterseniz oradan gelebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim maçlarımıza gelelim. bir Haziran Çarşamba günü Polonya ile Galler'in maçı var arkadaşlar. Şimdi Polonya'da birkaç eksik var ama Galler'in şöyle bir durumu var. Biliyorsunuz İskoçya ile Ukrayna oynayacaklar. Onların arasındaki bu mücadeleden çıkan takımla Dünya Kupası'na gidebilmek için oynayacaklar. Yani o yüzden Galler'in kafası biraz o maçta olacak. O yüzden de yedeklerle çıkma ihtimali var Galler'in. Ama tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Sonuçta Gareth Bale falan mesela bayağı uzun zamandır forma alamıyor. Burada mesela form tutsun diye oynatabilirler diye düşünüyorum. Ama bu maça çok asılacaklarını düşünmüyorum açıkçası. Polonya'nın kendi evinde bu maçın favorisi olduğunu düşünüyorum. Ve Polonya'nın kazanacağını düşünüyorum açıkçası bu maçı. Polonya'da biliyorsunuz artık Dünya Kupası'na gidiyor. İsveç'i elemişlerdi onlar da. Ee, ve Lewandowski Bakalım Bayern'i bırakacak mı falan filan derken kafası karışmazsa bu maçta yine gol umudu olarak Polonya'nın sahada olacaktır diye düşünüyoruz. Ee, Polonya Galler maçında ben maç sonucu bir tercih yapacağım arkadaşlar. Galler'in önünde çok ciddi bir maç olmasından dolayı. Çünkü hani belirli maçın bir yerinden sonra artık böyle bir dinlenmeyi alabilirler. Sakatlık riski olmasın diye taktik deneyebilirler falan. Bunları göz ardı etmemek lazım diye düşünüyorum. Polonya da çok iyi bir takım bu arada. Onu da hatırlatmak lazım. Evet, <clears throat> İtalya ile Arjantin'in maçı var. Biliyorsunuz İtalya Avrupa şampiyonu oldu. Arjantin Güney Afrika şampiyonu oldu. Şey, Güney Amerika şampiyonu oldu. E, İki şampiyonun karşılaştığı bir mücadele olarak karşımıza çıkıyor. Bence hani çok kısır bir mücadele olacak diye düşünüyorum. Zaten İtalya'da Immobile yok, Chiesa yok. Biliyorsunuz Chiesa büyük ağır bir sakatlık geçirmişti. Immobile de yılın son maçlarında sakattı. Yine şeyde de olmayacak büyük ihtimalle. Bu maçta da olmayacak. Arjantin'de Messi var, Lautaro var, herkes var. Yani ben bu maçın favorisini aslında biraz daha Arjantin olarak görüyorum ama çok gol çıkacağını sanmıyorum açıkçası. O yüzden ilk yarının sıfır olabileceğini düşünüyorum. Mesela riskli ilk yarı sıfır buçuk alt denenebilir diye düşünüyorum. Ya da mesela hani bunlar riskli tercihler tabii. Yani ilk yarıdan Arjantin bir tane atar, maç boyu yatar. Tam böyle iki aynı takım, yani iki aynı kafada e, takım diye düşünüyorum. İtalya da aynı şeyi yapabilir. Hani bir tane atalım yatalım. Arjantin de aynı şey. O yüzden de böyle çok gol çıkacak bir maç değil bu. Yani iki buçuk altı bence maçın ana tahmini olur. bir kırk iki bunun oranı arkadaşlar yurt içinde. E, yurt dışında da biraz daha yüksektir. Biliyorsunuz yurt içi, yurt dışı kuponları da yapıyoruz. E, V I P'de mesela orada yurt dışında alsak bunu e, bir elli beş bir altmış civarı alırız diye düşünüyorum açıkçası. E, maçın bir buçuk altıda iki elli arkadaşlar. Ben çünkü böyle bir sıfır gibi Arjantin bekliyorum açıkçası. Bu sene güvenmiyorum çünkü İtalya'ya açıkçası. Dediğim gibi maç sonucu iki benim kafamdaki tercih ama bir buçuk altı, iki buçuk altı, bir buçuk altı riskli ama iki buçuk altı değerlendirilir maçın diye düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim İskoçya ile Ukrayna'nın mücadelesine. Biliyorsunuz Ukrayna şu an büyük bir zorlukla uğraşıyor ülke olarak. Rusya işte Ukrayna'yı işgal etti. Dünya Ukrayna'ya destek oluyor. Aynı zamanda Rusya'ya ambargo uygulanıyor. Böyle bir dönemden geçiyoruz. Dünyadaki işte enerji fiyatları artıyor. İşte Ukrayna ile Rusya ile iş yapan, orada firması olan, orada tanıdığı olan insanlar zorluklar çekiyorlar. Yani dünyaya bir şey olarak hem enflasyon olarak hem e, pahalılık olarak enerji fiyatları açısından çok büyük bir şey olarak yansıyor bu. Hepimizin bütçesine her gün işte benzine bir buçuk lira zam geliyor falan. Zamlar artıyor. Zaten biliyorsunuz pandemi çok fena vurmuştu. Bir de böyle bir krizin patlak vermesi, tam böyle her şey düzelecek derken Biraz açıkçası bir de biz mesela hani Rus turist yanından da e, Türkiye çok şanssız olabilir. Gerçi biraz daha böyle arayollar bulunuyor gibi. İnşallah düzelir. E, tamamen her şey normale döner. Herkes kendi sınırlarını belirler ve o şekilde yaşamaya devam eder ama ambargo süreçleri devam edecek gibi görünüyor. Şimdi bu tarz bir konjüktürde aslına bakarsanız hani Ukrayna'nın oyuncularının çoğu da uluslararası futbolcular. Yani başka liglerde oynuyorlar. İşte başka liglerden gelen oyuncuları var. Yaremchuk var mesela biliyorsunuz. İşte Malinovski var. Yarmolenko var mesela. Yani bakacak olursak hani böyle aslında hepsi de şeyde oynamıyorlar. İşte Dinamo Kiev'de falan oynayan e, oyuncular falan var ama genelde hep böyle işte Avrupa takımlarında oynuyorlar. O yüzden çok büyük etkilendiklerini düşünmüyorum açıkçası. Ukrayna iyi bir takım. E, İskoçya'da elemelerde inanılmaz başarı gösterdi. Bayağı uzun zamandır yenilmiyorlar ve bayağı iyi bir takımlar bence. Maçın ben böyle iki üç golde biteceğini düşünüyorum açıkçası. Yani zorlu bir mücadele olacak diye düşünüyorum sonuç olarak. Ama tabii uluslararası konjüktürde bakınca hani genelde böyle olur ya işte desteğe ihtiyacı olan takımlara bir şekilde böyle bir UEFA eli değer mi acaba diye bu maçtan çekiniyorum açıkçası. Hani Ukrayna tarafına düdükler çalabilir mi diye açıkçası çekindiğim bir maç. O yüzden iki üç golünün bizi yanıltmay- yanıltmayacağını düşünüyorum açıkçası. Ama normalde hani normal şartlar altında oynansaydı İskoçya'nın evinde oynanacak bir maç bu. İskoçya'nın favori olduğunu düşünürüm ben bu maçta. iki sıfır yediden de kazanacağını e, alırdım normal koşullar altında. Ama burada dediğim gibi en azından bir Yarmolenko'nun hatırına e, karşılıklı gol varı da bir doksandan riskli olarak neden değerlendirilmesin diye düşünüyorum. Sonuç olarak bir eleme maçı ve iki takım da bu maça çok emek harcayacaklar, yorulacaklar. Son mücadele öncesi, yani bundan sonra da tabii ki bunu kazanan da Galler'le oynayacak. O yüzden zorlu bir mücadele bizi bekliyor diye düşünüyorum. Bu tarz final maçlarında genel zaten iki üç gol almak bizi kurtarır diye düşünüyorum. Bandırma Spor'la İstanbulspor maçı var biliyorsunuz. Ee, yükselme maçı. Bandırma Spor'la İstanbulspor'un bu sene ilk iki maçı, yani ligdeki iki maçı beraberlikle sonuçlanmıştı ve sıfır sıfırdı. Bandırma Spor'un bu arada Eyüp maçında kazanmış olması herhalde çoğu insanı şaşırtmıştır. Eyüp daha güçlü, işte sene boyunca Bandırma Spor'dan daha iyi performans göstermiş gibi görünebilir. Aynı zamanda kadro kalitesi açısından da iyi bir takımdı ama Bandırma Spor kendi evinde iyi oynayan bir takım. Burada da ben maçın aslına bakarsanız ilk yarı sıfırını alacağım. Tam böyle iki takım da çünkü karşı tarafın üzerine gelmesini bekleyen takımlar. İlk yarı sıfırını alalım ya da mesela daha risklisi ilk yarı sıfır buçuk altı olabilir. Yani alt bir maç bekliyorum açıkçası. Ama tabii çok da güvenemiyorum. Sonuç olarak bir final mücadelesi. <clears throat> Maç bir yerden sonra bir kırmızı kartla, bir penaltıyla kopabilir. O yüzden ilk yarısının dengeli geçeceği mantığından yola çıkarak ben ilk yarı işte bir buçuk altı olabilir. Garanticiler ilk yarı bir buçuk altı alsın. İşte daha böyle yani ilk yarı berabere biterciler de deneyebilir bunu diye düşünüyorum.
Evet, <clears throat> Çekya ile İsviçre'nin maçı var arkadaşlar. Şimdi İsviçre'de eksikler var. Zaten hani çoğu lig bittiği için birçok oyuncu herhalde tatillerine falan çıktılar. Sonuçta uluslararası mücadelelerde yer alan oyuncular da var. Mesela Çekya'da işte Barak, Schick falan gibi önemli oyuncuların eksiklikleri var. Ama İsviçre neredeyse tam kadro olarak işte Şakiri'si var, Embolo'su var falan yani ve İsviçre'nin de İtalya'nın önünde grubunu lider bitirdiğini tekrar hatırlatalım. O Dünya Kupası elemelerinde, Avrupa elemelerinde falan gayet başarılı bir İsviçre var. Ve çok iyi bir takımlar gerçekten. Ben Çekya'yı yenebileceklerini düşünüyorum açıkçası. Çekya'da da ufak tefek eksikler varken deplasman bir buçuk üstün oranı iki yirmi yedi arkadaşlar. Bana mantıklı geliyor açıkçası. Hani değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Maç sonucu ikide iki on bir oran. Bence İsviçre Çekya'yı yenecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Sonraki maçımıza gelelim. İspanya Portekiz. Aynı gruptalar zaten. İspanya ile Portekiz maçları da biliyorsunuz hep böyle beraberliklerle devam ediyor. Bunlar işte Dünya Kupası öncesi hazırlıklar. İşte Katar'da biliyorsunuz Kasım ayında e, düzenlenecek. Bakacak olursak ben İspanya Portekiz maçının da yine böyle iki buçuk altta biteceğini düşünüyorum. Yani bir sıfır, bir bir falan böyle alt bir skor bekliyorum açıkçası. Çünkü Portekiz iyi savunma yapabilen bir takım. Pepe var biliyorsunuz hala. İşte Ronaldo var. Ronaldo hala e, oynamaya devam ediyor. Rekorlar kırmaya devam ediyor. İspanya'da da Morata var <laughs> biliyorsunuz. Bakalım Morata ne yapacak onu göreceğiz. İspanya topu zaten ayağında tutmaya çalışan bir takım. E, belki şu değerlendirilebilir. Yani şu an korneri açık değildi ama ilk yarı daha fazla korneri İspanya kullanır. Mesela bir otuz beş bir kırk civarı açarlarsa bu değerlendirilebilir. Henüz açık değildi, o yüzden e, söyleyemiyorum ama maçın iki buçuk altta biteceğini düşünüyorum. bir elli iki de bunun oranı arkadaşlar. Evet, İsrail ile İzlanda'nın maçı var. İsrail son dönem, yani son on dört maçında falan en azından böyle altı yedi maçı kazanmış. Kendi evinde gol atabilen bir takım yani İsrail. Eran Zahavi'si, Minas Dabburu falan yani böyle golcü. P S V'de biliyorsun Eran, biliyorsunuz zaten Eran Zahavi bayağı iyi performans gösterdi bu sene. İzlanda'da son, en son yenebildiği takım Liechtenstein arkadaşlar. İki defa Liechtenstein'i yenebilmiş son on dört uluslararası maçında. Onun dışında galibiyeti yok. Beraberlikleri var ama galibiyetleri yok maalesef. İsrail'in bu maçı kazanacağını düşünüyorum. bir altmış sekiz güzel bir oranı var. Bence değerlendirilebilir. En azından iki gol atar İsrail diye düşünüyorum. Daha önce İsrail'in gollerinden çok para kazanmışlığımız var arkadaşlar. Bu maçta da kazanacağını düşünüyorum açıkçası ve kazandıracağını. Slovenya ile İsveç'in maçı var. Slovenya bence İsveç'in ayarında bir takım değil. Yani İsveç şöyle düşünecek olursak işte Kulusevski'si, İbrahimovic'i, Alexander Isak'ı falan böyle hani hem golcü hem şeye katkı sağlayabilecek, gole katkı sağlayabilecek çok oyuncusu var. Slovenya'da da biliyorsunuz Miha Zajc var.
Efendim İličić var ama İličić bu sene Atalanta'da da oynamadı. İşte ya yorgun ya bir şey, o pandemiden sonra bir ayarı bozuldu İličić'in. Oynamadı. Milli takımda oynayacak mı onu bilmiyoruz tabii. Göreceğiz onu. Ama bu sene bir performans gösteremedi yani Atalanta'da. Belki Atalanta'nın da son bu seneki aşağılarda olmasının sebeplerinden birisidir. Çünkü İliç'ten çok ciddi katkı alıyorlardı. Burada da bence hani takımda oynamayabilir yani diye düşünüyorum. Belkovac var mesela bizim ligimizden, Karagümrük'te oynayan. Miha Zajc zaten biliyorsunuz bu sene Fenerbahçe'de çok iyi performans gösterdi. Hem gol atabiliyor hem gol attırabiliyor, iyi bir oyuncu. Ama Slovenya'nın İsveç karşısında ben dayanabileceğini sanmıyorum. Açıkçası kafamda böyle iki bir gibi falan bir İsveç galibiyeti var. Hani bu skora göre değerlendirebilirsiniz ama maç sonucu ikinin oranı iki sıfır üç. Biraz riskli tabii ki maç sonucu iki taraf almak ama benim kafamdaki açıkçası bu şekilde. Bu maçı da bu şekilde geçiyorum arkadaşlar. Şimdi Perşembe gününden son maçımıza geliyorum. En güvendiğim maç arkadaşlar. Evet, Perşembe günü Sırbistan'la Norveç'in maçı var arkadaşlar. Sırbistan'ın kadrosunu şöyle azıcık e, saysak, yani açıkçası Sırbistan son dönem gösterdiği performansla biliyorsunuz Dünya Kupası'na gitti. E, Dünya Kupası'nda oynayacak. Norveç maalesef Dünya Kupası'na da gidemedi. İşte e, son dönem performansı da kötü açıkçası. Sırbistan'da şöyle oyuncuları sayacağım azıcık. Yani hani gole katkı veren, hem asist yapan, gol atan e, oyuncuları biraz sayacağım. E, ondan sonra ne, de, ne demek istediğimi gayet net anlayacaksınız zaten. Mesela Aleksandar Mitrovic. Aleksandar Mitrovic. Biliyorsunuz Fulham'da bu sene inanılmaz bir sezon geçirdi. kırk üç gol attı, yedi asist yaptı. Tam elli gole direkt katkı gösterdi ve Fulham'ı Premier Lig'e çıkartan oyunculardan bir tanesi. İnanılmaz bir performans gösterdi. Vlahovic var biliyorsunuz. Vlahovic önce Fiorentina'daydı. Sonra ligin ikinci yarısında Juventus'a geçti. Ama gollerine orada da devam etti. Totalde yirmi dokuz golü ve üç asisti var Vlahovic'in de. Hem genç hem de aynı zamanda çok iyi bir forvet olduğunu da gösterdi. Gerçekten böyle bir Lewandowski havası da var Vlahovic'te. Hem ayağına hakim, işte topu saklaması falan. Zaten Mitrovic'i saymıyorum. Kafa golleriyle inanılmaz bu sene başarılı bir sezon geçirdi. Sonra efendim Dušan Tadić var mesela Ajax'ta. on altı gol yirmi dört asist arkadaşlar. on altı gol yirmi dört asist. Tam kırk gole katkı sağlamış. Ajax'ı biliyorsunuz zaten bu sene Şampiyonlar Ligi'ne damga vurdular. Şampiyonlar Ligi şampiyon olamayacaklarını biliyorlardı yani dünya biliyordu ama gerçekten de lige damga vurdular. Bu sene kendilerinden çok söz ettirdiler. Dušan Tadić de zaten yıllardır Ajax'ta o görevi çok iyi yerine getiren bir oyuncu. Onun dışında Frankfurt'tan Filip Kostic var biliyorsunuz. Kostic bir küsmüştü Frankfurt'a ama sonra onu tekrar takıma kazandırdılar yani öyle bir durum oldu. Tam gidecekti, ligin başında geri geri döndürdüler falan. Kostic de E, takıma elinden gelen, gelen katkıyı yaptı. yedi gol on üç asist yapmış o da Eintracht Frankfurt'ta. Eintracht Frankfurt'un da bu sene neler yaptığını e, söylemek gereksiz herhalde. İnanılmaz, işte Barcelona'yı Barcelona'da yendiler falan filan. Yani çok da açıklamaya e, gerek duymadığımız bir şey. Evet, onun dışında Milenkovic var, Milinkovic-Savic var. İşte Milinkovic-Savic Lazio'da mesela on bir gol atmış, on iki asist yapmış, yirmi üç gole direkt katkı sağlamış Lazio'da. Ya inanılmaz golcü ve asistçi bir takım var karşımızda. Yani Sırbistan'ın, şunu söylemek istiyorum. Norveç'te kim var? İşte Erling Haaland var biliyorsunuz. Erling Haaland bu sene Dortmund'da sakatlıklarla biraz uğraştı. Ona rağmen yirmi dokuz gol attı falan. yirmi dokuz gol atmış, bir de yedi asist yapmış arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir sezon geçirdi yine Dortmund'da ve zaten gidiyor biliyorsunuz. Onun dışında Elyounoussi var Southampton'dan. Sörloth var. İşte bize gelecek mi gelmeyecek mi? İşte Beşiktaş'a mı gelecek, Fener'e mi gelecek, Trabzon'a mı dönecek falan derken gelemeyeceğini gelmeyeceğini hepimiz biliyoruz yani. Çünkü on altı milyon euro civarında bir bonservisi var. Ee, mümkün değil. Türkiye'den bir takımın Sörloth'u, Sörloth istemediği sürece, yani ben oraya bedava giderim demediği sürece e, alamayız gibi geliyor bana açıkçası. Açıkçası şöyle bakınca yani Norveç Sırbistan'ın ayarında bir takım değil. Sırbistan bence Norveç'in içinden geçecektir diye düşünüyorum. En azından iki gol atarlar e, ve maçı kazanırlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Maç sonu birin oranı arkadaşlar iki. iki oran. Yani Sırbistan'ın ben yani şu an e, muhtemelen gördüğünüzde yavaş yavaş bu oran aşağı doğru düşmeye başlamış olabilir arkadaşlar. O yüzden bir an önce e, Sırbistan galibiyeti denenir bence bu maçta. Norveç'i yenerler diye düşünüyorum. Hatta dediğim gibi en güvendiğim maç da bu. Tek başına kupon olabilecek bir maç. Ev bir buçuk üstün oranı iki yirmi bir. Neden olmasın? Yani iki tane gol atamaz mı? Bence atabilirler yani. Biz bile atıyoruz Norveç'e e, düşünecek olursak. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstü üç yirmi. Hani riskli seven, e, yine böyle tekli değerlendirmek isteyen. Ev iki yarıyı da kazanırın oranı da altı yetmiş beş arkadaşlar. Yani ben denerim yani <laughs> muhakkak. Çünkü Sırbistan gerçekten çok iyi bir performans gösterdi. Hem Dünya Kupası elemelerinde hem de takımdaki oyuncuların performansları da inanılmaz gerçekten. O yüzden bence denenir, değerlendirilir diye düşünüyorum. Ee, tek başına Sırbistan galibiyeti bile hani sadece o günü kapatmaya yeter diye düşünüyorum açıkçası. Evet, o zaman arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz beğeniler bizim için önemli. Beğeni atmayı unutmayın. İşte bildirim zilini açarsanız süper olur mesela. Ee, işte şuraya farklı diğer videolardan koyuyorum falan. Hani arada onlara bakarsanız falan. Onlar da güzel olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, hafta sonu ve önümüzdeki hafta içi de aynı şekilde videolar devam edecek arkadaşlar. Şu son bir hafta bir ara verdim. Hani çok yorulmuştuk. Şeyin yorgunluğu vardı. Liglerin yorgunluğu vardı. Uykusuz geceler falan, hastalıklar falan vesaire atlattık biliyorsunuz.
Ama bundan sonra yine yazında aynı performansla devam edeceğiz. Hepinizi beklerim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.